Üç canım var benim: Barış, özgürlük ve adalet. Üç hazinem var benim: Liyakat, asalet ve cesaret. Üç dostum var benim: Bilgi, empati ve dirayet. Üç itirazım var benim: İnkar, kibir ve hamaset. Üç isyanım var benim: Biat, yalakalık ve icazet. Üç rehberim var benim: Sevgi, tevazu ve metanet. Üç kızlığım var benim: Kıskançlık, tembellik ve cehalet. Üç hayranlığım var benim: Hoşgörü, dürüstlük ve zerafet. Üç şeye düşmanım ben: Nankörlük, zulüm ve ihanet. Pablo Neruda.